Ben çok yoksul bir ailenin oğluyum. Köyden geldim. on iki on bir yaşlarında ilkokulu bitirip Okçu Musa Ortaokulu'nda Kuledibinde amcamızın yanına geldik. Feriköy ellinci Yıl Lisesi'nde Fen Lisesi mezunuyum. Liseyi bitirdikten sonra o zaman birkaç yere işe girdim. Hacı Bekir Şeker Fabrikası'nda on iki liraya çalışıyordum. on iki liranın beş lirası sigortaya kesiliyordu. yedi buçuk lira. yedi buçuk lirayla zor şartlarda geçiniyordum. Sonra bir arkadaşım hurdacılık yapıyordu. Bana dedi ki hurdacılık yap, o işte güzel para var. Ben de bir üç tekerlekli el araba aldım. Sokaklarda gazete şişe topladım. Günde bir lira, bir buçuk lira kazanıyordum. İşi öğrendikçe, profesyonelleştikçe çok güzel paralar kazanmaya başladım. Her gün sokaklarda on beş sene üç tekerlekli el arabasıyla kağıt, şişe, demir bunları topladım. Halk da beni çok sevdi. Çok dürüstüm, düzgün çalışıyordum. Aynı zamanda bir yerden bir yere bir şey götürülecekse beni çağırıyorlardı. El arabasıyla götürüp evlerine bırakıyordum. beş lira vereceklerine on lira veriyorlardı. İşte ondan sonra bu işte biraz profesyonelleştikten sonra eskiciliği öğrendim. Eskiciliği yapmaya başladım. otuz beş kırk senedir bu dükkandayım. İşte eski eşya alıp satıyorum. Ben yirmi beş sene, otuz seneye yakın filmcilerle çalıştım. Hangi dönem hangi malın kullanıldığını çok iyi biliyordum. Çok iyi yetişmiştim. Bazı konularda çok iyi bir ekspertizim yani biliyorum. Çünkü hangi dönem ne mal üretildiğini biliyorum. Onların yapmış olduğu projeye göre o malları seçip veriyordum veyahut da dışarıdan buluyordum. Onları ayarlıyordum. Aynı zamanda onlar bana gelip danışıyorlardı. Şu, bu dönemde hangi malı kullanabiliriz, neyi yapabiliriz, ne edebiliriz? O konularda onlara yardımcı oluyordum. Bu iş genelde Rum, Ermeni ustaların yaptığı mallar daha güzel, daha kaliteli. Şimdi tabii o devir yavaş yavaş kapandı. Şimdi sunta üzerine, işte kontra üzerine, plastik üzerine yapılan mallar var. Onlar da günümüzün kullanılan mallar ama pek kaliteli değil. Eskicilik ölmez ama antika mal devamlı azalmaktadır. Şimdi genelde hep Avrupa'dan getiriyorlar, İngiltere'den, Fransa'dan, dış devletlerden, Almanya'dan getiripler, iş piyasaya sürüp satıyorlar.
Bu mesleğin büyük bir alıcısı da var. Büyük bir bu meslekle uğraşan belirli bir grup var. Ve bu babadan oğula devam eder. He, işini çok iyi yapan, çok dürüst çalışan parasını kazanır. Yani dürüst olmak önemli olan, önemli olan müşteriyi kandırmamak, önemli olan müşteriye çürük, kurtlu mal vermemek, müşteriye güven sağlamak. Güven sağladığın zaman o müşteri ne alacaksa gelir senden alır. Başka hiçbir yere gitmez. İnsanlar şu anda geçimini çok zorlaştı. Zor olduğu için genelde insanlar evine bir şey alacaksa eskicileri geziyor. Maddi durumuna göre hareket etmek zorunda oluyor insanlar. Ben üç yüz altmış beş gün çalışıyorum. Ben pazar günleri de açığım, bayram günleri de çalışıyorum. Hiç tatil matile de gitmiyorum. Zevk alıyorum. Aynı zamanda ağır bir iş, aynı zamanda hamallık isteyen bir iş. Hamallığını yapan, çünkü katta, beşinci kattan mal alıyorsun, kendin biz indiriyoruz. Arabaya biz yüklüyoruz, dükkana biz getiriyoruz. Dükkandan götürürken biz götürüyoruz ve çok ağır bir iş. Ve herkesin yapabileceği bir iş değil. Elveda Rumeli Makedonya'da çekildi, Makedonya'ya götürdük. Çoğu şu anda hatırıma gelmiyor ama genelde çok dizilere eşya verdim. Ben teşekkür ederim. Zahmet ettiniz, geldiniz.